Gerçekten 3 fotoğraf, 3 gemimizin fotoğrafı var. Burada da başka bir anlam daha var aslında. Hakan İlhan en küçük kardeşim. Daha bir yaşını bulmayan kardeşim. En büyük gemi o. Murat İlhan en büyük, o biraz daha küçük. Kutsi de ortancaları. Ve böyle yan yana o azametleriyle gerçekten hani dosta düşmana karşı diyoruz ya, böyle duruyorlar. Burası Filyos Limanı. Bu resim ise gerçekten çok kıymetli bir büyüğümüz, bir babamı tanıyan bir ağabeyimiz gönderdi bana. O zamanki gazetelerden birisinde. Çok fotoğraf var ama bu fotoğraf bence çok anlamlı. Babam daha Kıbrıs'tan Türkiye'ye yeni döndüğü zaman, bakın tabip binbaşı üniformasıyla, daha elinde Mürüvvet annenin yüzüğü var. Daha çok yeni çekilmiş bir fotoğraf ama bu fotoğrafta gerçekten iyi bir asker, iyi bir vatansever, iyi bir hekim görüyorsunuz düşüncesindeyim. Ve Mürüvvet anne de 3 çocuğu alarak küvete saklanıyor. Tabii eve giren acımasız katiller hem ev sahibimizin eşini şehit ediyorlar, hem de bizim Mürüvvet anne, Murat Kutsi ve Hakan ağabeylerimi şehit ediyorlar. Babam bu sırada görevde ve olaydan maalesef bir zaman sonra haber oluyor, bir gün sonra. Tıpkı aslında TRT'de bunun dizisini yaptı biliyorsunuz geçen sene. Bir zamanlar Kıbrıs'ta olduğu gibi. Aynen de o şekilde kendisi görevdeyken haber geliyor. Sonra evin önünden geçiyor. İçeriye girmiyorlar. Elçiliğe gidiyor ve büyükelçimiz binbaşım diyor, eşin ve 3 evladın şehadet mertebesine erişti. Babamın tek söylediği cümle var: vatan sağ olsun.
Tabii bu acılı süreçten sonra hem şehitlerimiz hem de oradaki yaralılarımızın Türkiye'ye getirilmesi söz konusu oluyor. Ve malum o küvetteki 3 şehitin anneleriyle beraber olan fotoğrafı da o zaman bir yaralımızın alçısına sarılarak Türkiye'ye getiriliyor. Daha sonra şehitlerimiz Elazığ'a, bizim memleketimize getiriyorlar ve Elazığ'da defnediliyorlar. Babam da o dönemde aslında İstanbul Haydarpaşa Askeri Hastanesi'nde cerrah ve ortopedist olmasına rağmen kendisi Elazığ'a tayin istiyor ve terfi edip tabip Tuğgeneral olduğu 1977 yılına kadar 63 yılından sonra Elazığ'da yaşamaya devam ediyor ve her gün şehitliğe gidiyor. Her gün şehitlerin kabristanlarını ziyaret ediyor. Tabii ki gerçekten çok zor bir süreç ama babam öncelikle çok iyi bir insan, çok vatansever, iyi bir Türk askeri, iyi bir hekim ve Allah dayanma gücü veriyor. Bunlarla birlikte 1970 yılında mecbur hizmet için Elazığ'a gelen annem Doktor Tülay İlhan'la evleniyor. Ben de 71 doğumluyum. Ama birlikte yaşadığımız 45 yıl boyunca ben bu acıyı hiç unutmadığına bizzati şahidim. Aklımız ermeye başlayan 2-3 yaşından itibaren açıkçası mutlaka evimizin içinde konunun her zaman gündem olduğunu ki zaten hayatımın ilk 6 yılını Elazığ'da geçirdim. Şehitlik, orada bir beyaz çeşme vardır. Gidip oradan su alıp şehitlerimizin üzerine dökerdik. Böyle bir süreç yaşadık ve gerçekten evlat acısı hakikaten hiçbir şeye benzememekle birlikte düşünün aynı anda 3 evladınızı kurşunlarla şehit edildiğini, eşinizin şehit edildiğini, bunu hiç unutmadığını babamın söyleyebilirim. Yıllarca bunu acısını içinde yaşadığını, vefat edene kadar taşıdığını söyleyebilirim. Tabii 2016 yılında babam vefat edince sağ olsun devletimiz Elazığ'daki İcadiye şehitliğine gömülmesi konusunda destek oldular. Şimdi Elazığ'da şehitlikte Mürüvvet Anne Murat Kutsi Hakan'la birlikte ebedi istirahatgahında bulunuyor. Yaklaşık 14 ay önce, 15 ay önce geçen sene Türkiye Petrolleri Genel Müdürümüz ve Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Bilgin tarafından telefonla arandım. Daha önceden bir tanışıklığımız yok, dolaylı tanışıklarımız var. Kendisi sağ olsun böyle bir düşüncede olduklarını, yeni devreye girecek 3 gemiye 3 şehit ağabeyimin isimlerini vereceklerini söylediler. Yani bakın şimdi söylerken bile heyecanlanıyorum. Heyecanlanmamak mümkün değil açıkçası. Bize davet etti gemileri görmeye. Ben oğlumla beraber, oğlum da Nihat Demirhan İlhan'dır, dedesinin de adını taşır. Onunla birlikte gemilere gittik. Filyos'ta biliyorsunuz Türkiye Petrolleri'nin Limanı. Orada üç gemiyi gördük ve bu üç gemi hocam Türkiye'nin her yerinde Mavi Vatan'da görev yapacaklar dedi bize. Gemilerin içine tek tek girdik, tek tek dolaştık ve daha da güzeli açıkçası bu gemilerin hepsinde hem Mürüvvet annenin, hem Murat abimin, hem Kutsi abimin ve Hakan abimin fotoğrafları ve öyküleri var. Yani, en sonunda böyle bir bilgi olunca açıkçası çok çok heyecanlandık, çok duygulandık. Abdülhamit Han'la beraber, en büyük bugüne kadarki sondaj gemimizle beraber 3 geminin eşlikçi olarak onunla birlikte, onların rehberliğinde hemen de Kıbrıs'ın yanı başında arama çalışmalarında görev yapacak olması açıkçası Mavi Vatan'da 3 şehidin görevlere devam ettiğini bize gösterdi. Tabii bu bizim için şunu da düşündürüyor aslında Burcu Hanım. Devletimiz çok büyük. Gerçekten böyle. Bunu hepimizin bilmesi gerekiyor. Bakın aradan 59 yıl geçtikten sonra siz devlet olarak 3 şehidin ismini Mavi Vatan'da arama yapan 3 gemiye veriyorsunuz ve bunlar halen görev yapıyorlar. Gerçekten bu devletin büyüklüğünü unutmadığını ve unutturmadığını gösteriyor. Biz ailecek çok heyecanlıyız, çok gururluyuz ama bence <laughs> Türk halkı da bence çok gururlu ve heyecanlı diye düşünüyorum. Zira düşünün, 3 küçük şehidin ismi şu an Mavi Vatan'da görev yapan 3 tane gemide yaşıyor.
Ve çok anlamlı bir yerde görev yapıyorlar.
Elbette hele şu an son görev yaptıkları yer hepsinden öte çok çok daha kıymetli diye düşünüyorum.